Merhaba, Ferrero Rocher benim çok sevdiğim bir çikolata. Ama beni Instagram'dan da takip edip bilenleriniz vardır. Sağlık için, hipoglisemim olduğu için çeşitli sebeplerle ben çok şekerli, o rafine şekerli gıdaları tüketmeyi sevmiyorum. Çocukların da eğer yiyeceklerse, tabii ki arada bir kaçamaklarımız oluyor illaki, ama yiyeceklerse böyle eğer sağlıklısını yapabildiğimiz bir şeyse öyle yemelerini tercih ediyorum. Şimdi Ferrero Rocher'yi evde denemek istedim çünkü çok sevdiğimiz çikolatalardan biriydi ve açıkçası yapılabilir olduğunu düşündüm ve gerçekten de beni yanıltmadı. Çok da lezzetli bir şekilde yapabildim. Onun için bence çok güzel bir hediye. Hediye vermeyecekseniz de, kendiniz yiyecekseniz de eğer kafelere giderken yanınızda götürüyorsunuz, kahvenizin yanında bunu yiyorsunuz ve lezzet patlaması. Bu tarifte 250 gram kadar fındığa ihtiyacımız var. Şimdi ben fındıklarımı tavada da kavurabilirdim ama fırında kavurdum çünkü daha pratik oluyor. Bir 15-20 dakikada nefis, kıtır kıtır, lezzetleri patlamış bir hale dönüşüyorlar. Fındıklarınız zaten kabuksuzsa sorun değil ama kabukluysa da lütfen üşenmeyin. Çünkü fırında kavurduktan sonra onları ayıklamak gerçekten çok çok kolay. Tek yapmamız gereken onları bir mutfak bezinin içerisine, ortasına daha doğrusu koyuyoruz. Ve kabuklarından ayrılmaları için şunu şöyle çekeyim. Ya, mutfağa batırmadan. Şöyle elimizle sürtüyoruz ve bu arada mutfak bezimiz görevini yapıyor ve sanki elinizle yapmışsınız gibi kabuklar kolayca çıkıyor. Şöyle göstereyim size. Bakın hemen kabuklarından kolayca ayrıldılar. Şimdi bunun 150 gram kadarını ben çekeceğim. Çünkü bu tarif, bu arada şunu da söyleyeyim, tarif içinde tarif. Çünkü sadece Ferrero Rocher'yi göstermeyeceğim size. Fındık ezmesi yapmayı göstereceğim. Nutella gibi, tabii onun kadar akışkan olmayacak ama o hale de getirebiliriz. Bu tarifin içinde öyle olmaması gerekiyor çünkü. Nutella gibi böyle ekmeğe sürebileceğiniz bir çikolatalı fındık kreması göstereceğim. Ve daha sonra da en son olarak Ferrero Rocher'ye geçeceğiz. Şimdi burada 250 gram fındık olduğu için ben hemen ölçüyorum, tartıyorum ve ihtiyacım olan kadarını rondoya göndereceğim. Burada kenara ayırdığım hurmalarım var. Çekirdeklerini çıkarttım. Ben bu tarifte o küçük hurmalardan, mecrul hurmalardan 9 tane kullanıyorum. Ama bu tabii ki sizin damak tadınıza göre değişir. Ben çok aşırı tatlı sevmiyorum ama bence gayet yeterince tatlı oluyor bu şekilde. Eğer daha fazla seviyorsanız biraz daha hurma miktarını artırabilirsiniz. Hemen onları kaynattığım sıcak suyumla birleştiriyorum. Çok kısa bekleteceğim çünkü zaten çok sert değiller. Sadece bir çıt yumuşasınlar istiyorum. O kadar çok da uzun tutmayacağım. Nemlerini de alacağım rondoma göndermeden önce. Şimdi ne yapıyoruz? Bu fındıklarımızı Benim rondom çok aşırı iyi bir rondo değil. Ama çok kötü de bir rondo değil. İki tane bıçağı var. Daha böyle büyük rondolarda bu işi biraz zor halledersiniz. Çünkü fındıkların çok fazla o büyük rondonun içerisinde kaybolmasını istemiyoruz tabii ki. Ve biraz da nispeten dediğim gibi güçlü bir rondo olması gerekiyor. Çünkü uzun uzun şimdi bu fındıklarımızı rondodan çekeceğiz ve yağları çıkana kadar çekeceğiz. Ve daha sonra ne olacak? Onlar o fındık ezmesi dediğimiz yumuşacık incecik kıvama geçecekler. Fırınladığımız diğer fındıkları da tarifin kalanında kullanacağız. Onları ne yapacağız demeyin lütfen. Hatırlatmayı unuttum size. Rondoyu aralıklarla çalıştırın çünkü rondonun çok fazla yorulmasını, böyle içinden ısı çıkmasını istemiyoruz tabii ki. Şimdi benimki bir yaklaşık zannedersem 2-3 dakika çevirdim ve oldu. Bayağı şöyle akışkan bir kıvamda kendisi. Esasında şu anda bir fındık ezmesi elde ettik ama tabii ki bu şu anda tatlı değil. Birazcık da onu tatlandırmak istiyoruz. Bunu isterseniz balla da yapabilirsiniz. Ama ben hurmayı daha çok seviyorum. O yüzden o kenarda az önce ıslattığım hurmalarımı da içine gönderiyorum. Onları da beraber çekeceğim. Fındık ezmesi oldu şimdi bu. Fındık ezmem hazır. Ben bunu şu şekilde de kullanıyorum. Bunu ekstra ipucu olarak söylüyorum. Bir hurmayı açıyorum, çekirdeğini çıkartıyorum. İçerisine bir kaşık fındık ezmesini koyup sonra onu koyu kakaoya batırıyorum ve nefis bir atıştırmalık oluyor. Şimdi bu haliyle dediğim gibi tarif içinde tarif, fındık ezmemiz hazır. Ama biz bunu şu anda o sürülebilir çikolatalı fındıklı kremaya dönüştürmek istiyoruz, değil mi? Bunun için neyden yardım alacağız? Hindistan cevizi yağı ile bunu iyice daha böyle yumuşak bir hale getireceğiz ve kakao ekleyeceğiz ki ne olsun? Daha böyle çikolata tadında olsun. Ben kakaonun yanı sıra biraz da böyle bir 50 gram kadar bunun içerisine benmari usulü erittiğim çikolatadan koyuyorum ki daha böyle çikolata tadında olsun. Onu koymak zorunda değilsiniz ama koyarsanız tadı çok daha lezzetli olacak. Tadına bakayım. Bu aşamada tadına mutlaka bakıyoruz. İstediğimiz kadar lezzetli mi diye. Şimdi ben baktım gayet güzel. Dediğim gibi artık şu aşamada bizim çakma Nutella'mız hazır. Yani sürülebilir bir fındıklı çikolatalı bir krema. Şimdi ne yapıyoruz? Bunlar bizim Yapacağımız çikolatalarımızın iç katmanını oluşturacaklar ama şu anda fazla sürülebilir kıvamdalar. Dolayısıyla ben bunların biraz gövde kazanması, biraz sertleşmesi için, yani kıvam alması için buzdolabına gönderiyorum. Buzdolabında yani tam ölçmedim ama zannedersem bir 1-2 saat içerisinde kıvam alacaklar ve böylelikle biz onlarla yolumuzun geri kalanına devam edebileceğiz. Kalan çikolatamı şu anda benmari usulü eritiyorum. Fındıklarımın yine kalanından bir 20-22 tane kadar buraya ayırdım. Çünkü genellikle bu ölçüden bir 20-22 tane falan yaptığınız boyuta göre değişir. O kadar çikolata çıkacak. Bu fındıkları bütün olarak ayırdım. Kalanlarını da şöyle ince, çok ince olmayacak şekilde, hafif dişe gelecek şekilde dövdüm. Şimdi son aşamaya geçiyoruz, birleştirmeye. İlk önce yapacağım şey bu buzdolabında soğuttuğum o fındık kreması, çikolatalı fındık kremasından bir parça alıyorum. İçerisine fındığımı koyuyorum ve şöyle güzelce yuvarlıyorum. Daha sonra tek tek böyle şu dövmüş olduğumuz fındık karışımına batırıp çeviriyoruz. Bu da ne oluyor? O dışında hani gofretimsi çıtır bir taban vardır ya bu çikolatanın. İşte o çıtır tabakayı biz fındıklarla elde ediyoruz. Kavrulmuş fındık olduğu için hem lezzetli hem de gerçekten çıtırtılı. Son aşamaya, vurucu aşamaya geldik. Şimdi elimizde güzel güzel çıtır fındık kabuklu böyle çikolatalarımız var. Şu haliyle bile çok lezzetliler. Eğer devam etmek istemezseniz burada durabilirsiniz. Ama bence devam edin, pişman olmazsınız. Benmari usulü erittiğim çikolatalarıma bunları hızlı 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 çalışarak buluyorum, kenara alıyorum. Daha sonra minik kağıtlarına koyabiliriz.